Ondan bahseder misin?
Bu sene bol yağmurlu, çok soğuk olmayan ılıman bir kış mevsimi yaşadık. Bahar çiçekleri bu sene erken açtı. Bahar çiçeklerinin erken açmasıyla beraber arıların ihtiyacı olan, yavrularına olan ihtiyacı olan polene ulaşması daha erken bir vakitte oldu. Bol yağmurların yağması bizim için bir avantaj oldu.
Şu an erken çalışmaya başladılar.
Arılar erken çalışmaya başladılar, yavru faaliyetine erken girdiler. Polenin gelişiyle beraber çünkü çiçeklerdeki esas gıda kaynağımız polen. Arılar da bu gıdaya erken ulaşınca erkenden yavru faaliyetine geçip arı üretimini erken başlatıyorlar ki yazın gelecek olan bal sağımına daha fazla nüfus ile, daha fazla arı ile girdiğimiz zaman daha fazla verim elde etmiş olacağız. Bunun için mutluyuz. Bunun için ümitliyiz. İnşallah bütün üretici arkadaşlarımıza bereketli bir yıl olur bu sene.